Kaçan kurban ve ardından koşanlar, artık biliyorsunuz bu görüntüler her bayramın olmazsa olmazı. İstanbul'daki belediyeler kaçan, kovalayan görüntülerini en aza indirmek ve anında müdahale etmek için timler kurmaya başladı. İşte o timler daha şimdiden kurban pazarlarında iş başında.
Kaçan kurbanlar ve peşlerinden koşturan hayvan sahipleri. Tartışmasız her kurban bayramının klasiği haline gelen bu görüntüler çoğu zaman kaza ve yaralanmayla son buluyor.
Kurban Bayramı'nda çok sıkça karşılaştığımız otobanlardaki kaçan kurbanlar, peşinden kovalayan kasaplar veya kurban sahipleri. Artık bu işe son veren ekip işte burada hazır yirmi dört saat bekliyor. Kurban kurtarma timi.
Kurbanlık alanın çıkışında bir adet hayvan kaçtı. Ekiplerin buraya acil geçmesi lazım. Tamam.
Anlaşıldı, intikal ediyoruz, tamam.
Başakşehir Belediyesi'nin satış ve kesim alanında hazır beklettiği kurban timleri iki nişancı, iki zabıta ve bir de veterinerden oluşuyor. Kaçak kurbanı yakalamak için kullandıkları iki yöntem var. Tüfekli atış ve üfleme. Özellikle kalabalık alanlarda tüfek yerine üfleme tekniği daha güvenli.
Eğitimi.
Zorluyor mu sizi boğalar?
Yok, zorlamıyor. Alıştığımız için öyle bir sıkıntı yok.
Özel bir üfleme tekniği var mı?
Yok. Sadece üfürmeyle.
Sadece üfleme.
Evet.
Evet, bu üfleme borusuyla biz de bir atış deneyeceğiz. Bakalım zor mu kolay mı? Şimdi hep birlikte göreceğiz. Evet, şu anda iğneyi yerleştirdik ve iğnesini yerleştirdikten sonra hedefe bir de ben atış yapacağım. Bakalım hedef tutturabileceğiz veya üflemenin bir tekniği var mı? Burada ama biraz daha kuvvetli üflememiz gerekiyor. E biraz zor tabii. Bunun eğitimini özel almak lazım.
Kurban timlerinin önemli bir parçası da veteriner hekimler.
Hazırlanış şeklini göstereyim ben.
Kilosuna göre dozu ayarlandıktan sonra içine yerleştirilen enjeksiyon e, hayvanın üzerine uygulanıyor. iki üç dakika içerisinde de bir sedasyon sağlanıyor. Bir rahatlık sağlıyor hayvanda ve o e, hırçın hali e, sakinleşmiş oluyor.
Kurban timi şu anda kesim ve satış alanında bekliyor ama görev alanları tüm ilçeyle sınırlı.
Kurbanlık alanın çıkışında bir adet hayvan kaçtı. Ekiplerin buraya acil geçmesi lazım. Tamam.
Anlaşıldı, intikal ediyoruz, tamam.